Ah, anam anam anam.
Hadi.
Anam.
Geçmiş olsun anacığım.
Sağ ol komşu. Oh.
Ha kızım, bir bardak su ver bana.
Hmm, ne?
Hapımı alacağım. Geçti saati.
Aa, onlar değil ki senin ilacın. Onlar benim bronşit haplarım. Aha öteki o mavi mavi olan seninki. Ha?
Ee, ondan geçmez benim başımın ağrısı. Ben bir mavi sandıydım. Ana, ee, gözüm görmez ki. Ah, ah, bir yıldır yalvarıp dururum bana bir gözlük alın diye. Burada da anamız var diye dönüp bakan yok ki.
Oğlu bir deli. Anası ayrı bir zor. Canımdan aciz oldum vallahi komşum he aciz.
Isıcaktan haşlama oldum bildiğin. Şimdi bir karpuz olsa beş kilo yemezsem şerefsizim.
Bırak karpuz yemeği, bedava taş bulsan taşı bile yersin yeğen. Sana bu lakabı koyan boşuna koymamış yan sanayide.
Şu başkanla konuşsan diyorum, senin lafını tutar o.
Sen tut devletin mülküne inşaatı dik. İki lira vermemek için sen tut devletin okulunun kum kovasını al git. Sonra da devlet inşaatı yıkmaya kalkınca ağla.
Ama bak gastıra konuşur gibi konuşma ya. Seçimden önce yap dediler yapmış. Şimdi ötekisi geldi yıkacağım diyor. Ya ben kızı istemişim, gerisini boş geç.
Allah'ım, Allah'ım en akıllısı Hacı Bekir, o da pazarda tuz satar.
Ya emme gırgır yapılacak şey mi bu? İki tane kerata kerata tospası yumurta yiyecek diye inşaat mı yıkılır? Benim bildiğim devlet önce vatandaşını dinler, sonra tosbayı dinler.
Ya kız şunun sesini be, sabahtan beri kazan ettin kafamı ya. Nereden çıkacağım şimdi?
Dışarıdan kaçılıyor. Öğrenemedin daha, binerken iyiydi.
Hadi gel akşamlayalım.
Ne pişirdin yenge?
E bamya pişirdim. Gel in.
Yok ben kuru pilav yaptım az önce lokantada.
Ya işin yoksa gel çay demletir laflarız.
Aç karnına deliyor mideyi biliyor musun emmi? Benim mide zaten iflas bayrağını çekti bu aralar.
Hadi hadi başka bir şey yaptırırız. Sen bamyadan şey yaptın.
Yok ben bamyadan şey yapmadım da. Ee, neyse. Hadi eyvallah.
E hadi güle güle.
Ya Hacı Eli, yengenin bamyası iyidir.
Sen keyfine düşkünsün ama et kurbandan kurbana giriyor bu eve.
Gel ana gel.
Yatsı namazını kılıverin dediydim.
Ya ne yatsısı be ana. Akşam yenice ta okundu.
Saati bildiğim mi var? Gözüm görüyor mu ki?
Varabilsem çarşıya varacağım. Kendime bir gözlük alacağım.
İşine gelince ak sütün içinde yoğurdu görürsün ana. Ana, bu elinde ne varsa toplayıp götürüp internete yatırıyor.
Çok para veriyorsun ya zaten. Bir senedir bir spor ayakkabı alacağız.
İnternette yiyeceğine topla da git kendine bir ayakkabı al. Babam bana bir lestik ayakkabı aldıydı ilkokula başlarken. Beşi aynı ayakkabıyla çıktım.
Benim ayaklarım büyüyor.
Senin dilin ayaklarından daha hızlı büyüyor maşallah. Ulan ne bu babi ne bir şey be.
Deniz, ayağa kalkmış gene bir su getir bana oğlum.
E sinirinden kalktı çocuk. Al işte su burada. Al. Al su burada.
Su mu bu?
He.
Ayhan ben bunu ayran sanırım ha.
Ana ben sana veririm. Al ana.